Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Başlayalım arkadaşlar. Şuradan hemen güç küplerini toplayalım. Topluyoruz arkadaşlar şu anda. Topladım. Harika dedi. Teşekkür ederim. Hemen şurada nişan alıp vurdum. E, iki tanesini aynı anda öldürdüm. Bu sefer de gene öldürdüm. Turuncu güzel. Turuncu çizgiler cephaneni gösterir. Her zaman elinden geldiğince hızlı vurmaya çalışıyordu galiba. Neyse. Başka düşmanlar. En yakın düşmana ateş etmek için kırmızı düğmeye dokun dedi. Harika düşmanlara hasar verdikçe süper saldırın dolar. Tamam, dolar biliyoruz. Şöyle nişan alıp vurdum. iki bin üç yüz dört vurdum. Onu da hemen öldürdüm. Boss'u öldürdüm arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Adım ne olsun? İlk önce bir şey gelsin. Hemen adımı normal YouTube kanalımın adını yapıyorum. YouTube kanalım demişken YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen şuradan yedi yaşında seçelim arkadaşlar. Tek hesaplaşma, hayatta kalan tek dedi. Hayatta kalan herkes tek gibi bir şey dedi arkadaşlar. Şurada bir tane Shelly var. Shelly'yi almaya çalışacağım. Colt da var. Colt. Shelly'yi ben alamadım. Colt aldı. Colt'u ben aldım. Evet arkadaşlar. Gidiyorum. Şuradan bir tane güç, küp, güç küpü gördüm. Güç küpünü aldım. Şurada bir tane Shelly var. Bana sıkıyor. Ama ben uzak durmaya çalışmayacağım. Bam diye vurdum. Hemen şurada bir tane Colt var. Colt'u almaya çalışacağım. Colt'u aldım. Colt'u alamadım. Dynamite aldı. Colt'u ben aldım şimdi. Evet arkadaşlar. Colt'u aldım. Ayarlardan bir şey düzelttim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Başlayabiliriz. Arkadaşlar maç başladı.
Let's go get him.
Oynuyorum. El Primo gördüm. El Primo'yu almaya çalışacağım. Ultim dolsun. Ultim doldu. El Primo'ya vurdum ama canım çok azaldı. Canım çok azaldı. Canım çok azaldı. Bir tane şurada gördüm onu.
El Primo'ya ultimi vuramadım. Şimdi burada öldürdüm arkadaşlar onu. Orada bir tane yük gördüm. Yükü almaya çalışacağım. Ama bu var, bu var. Boya dikkat etmem lazım. Boyu şöyle öldürdüm. Orada bir tane Barley ile Jacky savaşıyor. Aralarına gireceğim. Yük kaçarım ben. Jacky kazandı. Jacky'yi almam lazım. Ay pardon, hiç kimse kazanmamış. Şimdi Jacky kazandı galiba. Jacky'yi aldım. Jacky'yi aldım. Shelly var galiba. Shelly gördüm en son çünkü. Shelly evet. sekiz altı. Şöyle bir ultiyi bastım, öldürdüm. Arkadaşlar şöyle başlıyorum. Galiba kırk dört verecek. Evet, kırk dört verdi.
Let's go get him.
Hemen şurada bir tane güçlendirme şeyimiz var. Güçlendirme şeyini aldım. Hemen şöyle. Nita savaşçını açmak için kredi toplamasını toplamalısın. Şuradan hemen Shelly'ye basalım. Oynayalım. Oynuyoruz arkadaşlar. Maç başladı. Şimdi oynamam lazım arkadaşlar. Güzel oynamam lazım. Birinci olmam lazım. Şeyi aldım. Primo'yu aldım. Arkadaşlar.
Bling bling.
Şuradan şeyi de aldım. Üçüncü yükümü de aldım. Şurada bir tane daha yük var. Onu da aldım. Şurada bir tane Shelly var. Shelly'yi almaya çalışacağım. Shelly'yi de aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir tane Poco var. Poco'yu aldım. Evet. Şimdi burada da bir tane Brock var. Brock'u da aldım ve maçı bitirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçı bitirdim. Şuradan dükkanda ücretsiz bir şey var. Hemen kredimi aldım. Bunu da aldım hemen. Bandita Shelly geliyor arkadaşlar.
Let's do this.
Bandita Shelly hayırlı uğurlu olsun. Hemen şuradan, pardon. Hemen şuradan yüz altmış şeyimizi alalım. Nita gelsin. Nita gelsin.
Evet arkadaşlar, El Primo açılacak galiba. Çünkü zaten El Primo'nun açılacağı çok belli yani. Ender Savaşçılardan sonra o geldi. O geldi. Onun geldiğini biliyor. Onun geldiğini biliriz yani. Pardon. Biliyorum dediğim için pardon. Çünkü zaten e, arkadaşlarım söylemişti bana. Tamam. Şuradan bir tane, pardon şuradan kredi kartımı aldım. yüz altmış beş şeyimi de aldım. Şuradan oynaya da bastım. Oynayalım. Arkadaşlar Nita ile oynuyorum. Başlayalım şimdi. Şurada İzik diye bir tane şey gördüm. Zeki gördüm. Zeki'yi almaya çalışacağım. İnşallah alabilirim. Gel, gelse alacağım yani. Gelmiyor ki. Şuradan hemen ultimi bastım. Şöyle aldım. Zeki, Zeki'yi aldım. Hemen şurada bir tane Shelly var. Onu gördüm. Shelly'yi aldım. Ayı, ayı bana gösteriyor nerede olduğunu. Ayı nerede bu? Evet arkadaşlar. Şurada. Tamam. Şurada var. Alacağım. Ah. Ödüm patladı. Şimdi buralarda bir yerlerde oldu. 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 El Primo'yu almaya çalışacağım uzaktan. Çünkü yakından alamam. Çünkü El Primo yakından ve bayağı sekiz yükü var. Bayağı yükü var. sekiz yükü var. Yakından araya girdi. Maçı hemen kazandım. Hesaplaşma bile gelmedi. Evet arkadaşlar. Evet. Şuradan bir tane yeni etkinlik. Elmas kapmacamız gelmiş. Hoş geldiniz. Elmas kapmacamızı oynayalım. Ama ilk önce dükkandan yeni kostüm alacağım. Evet. Elmas kapmacamızı oynamaya başlayalım arkadaşlar. Evet. Hemen bundan kazanırsak çok iyi olur. Oradan vurmaya çalıştım, vuramadım. Arkadaşlar vur. Aferin. Şöyle vurdu bayağı. Evet. Şuradan hemen şunu alalım. Şey geliyor, şey geliyor, şey geliyor. Çabuk aldım.
Ah, öldüm. Dört tane şeyleri var. Geldi. Hayır. Gitti ayım oraya. Çok iyi. Oyun gitti. Ben şu Nita'yı alırsak çok güzel olacak. Nita'yı aldık. Altı yükümüz oldu. Çok iyi. Orada bir tane Primo'nun yükü olması lazım. Yok oldu. Bana atlamak istedi ama atlamadı. Şuradan. Vur şöyle onu. Vur şöyle onu. Şöyle vur onu. Şöyle vur. Ah öldüm. Hadi kazanalım şu maçı. Hadi. Hadi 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 hadi. El Primo'yu alalım. El Primo'yu alalım. Şuradan bas. Aferin. Sen nereye gidiyorsun? Arkadaşlar şu an yükümüz oldu. Bayağı iyi. La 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 la. Ölürsen ben ölürüm. Saklan sen. Sen saklan. Arkadaşlar ganimetimiz var. Neyse saklan. Oyun saklansa yine de sıkıntı olmuyor. Ha, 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 ha. Gene bende. Arkadaşlar vurdurtmamam lazım onlara kendimi. Vururlarsa bana pis olur. Ultileri dolar. Ultileri dolarsa çok pis olur. Neyse şimdi herhalde maç bitti arkadaşlar. Bakalım. Burada şöyle güzel bir hamle yaptı. En çok amaçta Shelly'deymiş. Shelly kazandı. Yani yıldız şeyi olarak, yıldız olarak Shelly kazandı. Evet arkadaşlar. Şuradan yeni elmasımızı aldık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olup like atıp e, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.